Merhaba, bu seride OData Server geliştirmesiyle uğraşıyor olacağız. Şimdi gelin detaylara sunum üzerinden bir göz atalım. Ben Alper Konuralp, 1992 yılından beri uygulama geliştirme ile uğraşmaktayım. 98 yılında Pamukkale Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra 2003 yılında bilişim sektörüne İzmir'de adım attım. 2011'de de İstanbul'a gelerek kariyerimi İstanbul'da devam etmeye başladım. Mayıs 2018'den beridir de Doğuş Teknoloji'de görev almaktayım. Hobilerim arasında bilişim, bilim ve teknoloji en önde gelmekte. Onun yanında elektronik ve bilim kurgu yer almakta. Bu projede bir OData Server geliştirmek istiyorum. Ve bu OData Server geliştirirken bütün adımları tek tek sizlerle paylaşmak ve bu bilgiyi herkesle paylaşmış olmak istiyorum. Şimdi buna geçmeden önce öncelikle OData nedir ve neden OData kullanırız? Bir önce bunun cevabını bir arayalım. Sonra da projeyle ilgili detaylara bir göz atarız. Şimdi OData, neden OData'ya ihtiyaç duyduk diye baktığımızda halihazırda şu anda ilişkisel veri tabanları yani RDBMS'ler veya NoSQL sunucuları kullanmaktayız. NoSQL sunucuları zaten HTTP üzerinden çoğunlukla çalışmaktalar ama ilişkisel veri tabanları olarak baktığımız SQL Server, Oracle, Postgre, MySQL gibi sunucular şu anda veriye ulaşmak için kendi client protokollerini kullanmaktalar. Hiç aklınıza geldi mi? SQL Server acaba, yani SQL Client'ı kullanan herhangi bir uygulama nasıl SQL Server'a bağlanıyor? Hangi protokolle bağlanıyor? İşte bu protokolün ismi Tabular Data Stream Protocol olarak geçiyor. Client'ı sunucuya bağlanmak için bu protokol üzerinden haberleşiyor sizin uygulamanız. Tabii direkt uygulama haberleşmiyor biliyorsunuz. Uygulama sürücüyle haberleşiyor sunucu üzeri, client üzerindeki. Bu sürücü de sunucuyla haberleşecek altyapıya sahip. Tabii bu altyapı çok katmanlı. Yani client tarafında application layer tarafındaki bir bilgi, yani sizin yazmış olduğunuz client uygulaması, bu birçok farklı katmandan geçerek en son network katmanına inen ilettiği bilgiyi network üzerinden sunucuya ulaştırıyor. Bu iletiyi alan sunucu bunu tekrardan çözerek sunucunun anlayabileceği hale getiriyor ve sunucu da isteği algılayıp o isteğin cevabını yine aynı yöntemle geriye iade ediyor. Bu şekilde bir istek ve cevap döngüsü tamamlanmış oluyor. Tabii şimdi burada SQL Server olarak baktığınızda Tabular Stream, Data Stream Protocol, Oracle olarak baktığınızda da Open System Interconnection isimli protokoller kullanılıyor. Şimdi bu protokoller bizim firewall'larımız üzerinden dışarıya açılmak zorunda kalabiliyor. Çünkü biz veriyi sadece kendimiz değil, başka taraflarla, başka sunucularla, başka üçüncü parti kişilerle paylaşmak zorunda kalıyoruz. Bu paylaşımı yaparken de veriyi güvenli olarak paylaşmak istiyoruz. Tabii istenmeyen şey veriyi SQL, daha doğrusu veriyi dışarıya SQL bağlantısı şeklinde açmak. Şimdi buna neden böyle bir ihtiyaç olabiliyor? Çünkü bizim paylaştığımız verileri client tarafındaki istemci alıp kendisi yorumlamak zorunda. Tabii bu verinin ne kadarına ihtiyacı var? Hepsine mi ihtiyacı var? Yoksa çok az bir bölümüne mi ihtiyacı var? Yoksa filtrelemeye mi ihtiyacı var? Bunları biz bilemeyiz. Yani daha doğrusu aklımıza gelen versiyonları tek tek kodlamamız gerekir. Bunun yerine şöyle bir şey olsa, ben sunucuya client olarak ne istediğimi açıkça söyleyebilsem, işte bana şu entity'nin şu kolonlarını ver, şu filtreye uygun olarak ver ve şu sıralamada ver diyebilsem, sunucu da bana buna göre cevap dönse güzel olmaz mı? İşte tam bu noktada OData karşımıza çıkıyor. OData bu az önce anlattığım istekleri alıp bu isteklere göre cevabı döndürebilecek bir altyapı sağlıyor bize. Tabii sorgulama yapıyoruz ve bu sorgulamayı da OData'nın standartlaştırdığı şekilde yapıyoruz ve neredeyse bir SQL cümlesi gibi sorgu yazabilmek mümkün OData üzerinden. Ve bu sorguyu anlayacak sunucu tarafının da bu şekilde geliştirilmesi gerekiyor. Böylelikle OData bize standart bir ara birim sağlamış olmakta ve bunu da HTTP protokolü üzerinden yapıyor. Çok rahatlıkla dünyaya açabileceğiniz bir protokol olarak bunu sağlamış oluyor.
Şimdi kısaca tarihçiye bakacak olursak da 2007 yılında Microsoft tarafından OData geliştirilmeye başlanıyor ve ondan sonra da Open Source açılıyor. Open Source'da Oasis tarafında Oasis olarak isimlendirilen bir proje üzerinde yürütülüyor. Bütün spesifikasyonlar, bütün dokümantasyonlar Oasis'te belgelenerek açılıyor dünyaya. Tabii bu Open Source'a çıktıktan sonra da SAP, Progress, IBM gibi firmalar tarafından desteklenmeye ve kullanılmaya başlanıyor. Şu anda 4.0.1 versiyonu yayında ve biz de bu sunucumuzu bunun üzerinden geliştiriyor olacağız. OData'nın çözdüğü problemlere baktığımızda birkaç tane problem var. Yani platform karmaşası olabilir, sürücü erişilim sürücü karmaşası olabilir, network firewall sınırlamaları olabilir, verilerin dışarıya istenildiği şekilde paylaşılması olabilir veya sorgulama problemleri olabilir. Şimdi kısaca bakacak olursak biz veri tabanından bağımsız olmak istiyoruz. Daha doğrusu client tarafında bizim veri tabanımızdan bağımsız olmasını istiyoruz. Yani client iki sebepten olabilir. Bir kere client'ın bizim ne kullandığımızı bilmesini istemiyoruz gizlilikten dolayı. SQL Server mı kullanıyoruz, Oracle mı kullanıyoruz, NoSQL mi kullanıyoruz, cache'ten mi bu datayı veriyoruz, Data Warehouse'dan mı veriyoruz? Bunu bilmesini istemiyoruz son kullanıcının. İkinci olarak da gerçekten buna ihtiyaç da yok. Yani son kullanıcının bir işine yaramaz. Temel olarak yani hack olarak bakmadığımız zaman bizim ne kullandığımız son kullanıcının bir işine yaramaz. O yüzden de bu şekilde platformdan bağımsız bir dünya oluşturmak istiyoruz. Birinci problemimiz platform bağımsızlığı. İkincisi, şimdi bir veri tabanına ulaşmak için kullandığınız client makineye bazı driver'lar kurmanız lazım. Yani SQL Server için bir driver kurmanız lazım. Oracle için bir driver kurmanız lazım. Postgre için bir driver kurmanız lazım. Yani kurmanız lazım da kurmanız lazım. Her biri için de ayrı ayrı kurmanız lazım. Bunları yönetmek, versiyonlarını takip etmek ve benzeri bir sürü süreç var. Bunların hepsini client'ın düşünmemesini sağlamak istiyoruz. Yani client sadece bir veriyi istediğini söylesin, sunucu da ona göre cevap versin. Hangi şeyi kullandığına bakmasın. Hangi veri tabanı kullandığına, hangi driver'a ihtiyacı olduğuna bakmasın client.
Aynı zamanda veri tabanları ile ilgili erişim noktalarının firewall'lar üzerinden çok fazla akması veya dışarıya açılması istenmiyor. Saldırıya uğrar veya benzeri güvenlik sebepleriyle ve performans sebepleriyle. O yüzden de bu noktada biz network firewall'larını SQL connection'larıyla değil HTTP connection'larıyla yoralım mantığındayız. Verileri paylaşırken ihtiyaca göre paylaşmak. Yani sunucu tarafında ben veri tabanımın tamamını değil sadece bir kısmını paylaşabileyim. Hatta onun da bir filtrelerini kendim belirleyerek paylaşabileyim istiyorum. Artı sorgulama. Yani client tarafı istediği gibi paylaştığım veriyi sorgulayabilsin. Yapmak istediklerimiz, problemlerimiz bunlar. Bunların çözümleri de OData tarafında var. Şimdi avantajlarına kısaca bakacak olursak OData'nın bir kere bir veri şeması sağlıyor OData. Yani uygulamayı ayağa kaldırdığınızda OData'da bir sunucu oluşturduğunuzda mutlaka ve mutlaka verinizin şemasıyla beraber yayınlıyorsunuz. Böylelikle son kullanıcı ne türde bir veri alacağını o şemadan bakıp öğrenebiliyor. Sizin ayrı bir dokümantasyon hazırlamanıza gerek kalmıyor. Yani Swagger gibi bir şeye ihtiyaç kalmıyor burada. Platformdan bağımsız bir uygulama sunmuş oluyorsunuz OData üzerinden. Sadece OData bilmesi, OData'yı sorgulayabilmesi yeterli oluyor client'ın. Altta ne var? Hangi veri tabanına veya veri tabanlarına bağlı sistem, onun hiçbirini bilmesine gerek kalmıyor. Sadece HTTP kullanıyoruz. HTTP üzerinden REST servislerle bağlantı sağlıyoruz. O yüzden firewall tarafında herhangi bir bağlantı problemi yaşamıyoruz. Geliştirme gerçekten hızlı. Özellikle client tarafında client'ın o veriyi alabilmek için istediği sorguyu kendi başına yazabilmesi sağlanmış oluyor. Öbür türlü senaryoya bakacak olursak hani yani benim bir filtreye ihtiyacım var diyorsa client bunu bize sunucu tarafındaki developerlara iletmesi gerekiyor. Sunucu tarafındaki developerlar ilgili servisi yazmalı ve bu servisi publish etmeli. Sonra publish edilen bu servisi son kullanıcı test etmeli ve belki de ihtiyacı olan veri içinden çıkmadığı için size tekrar geri döner gibi bir senaryo dünyasına çıkıyor. OData ile bunu komple ortadan kaldırmış oluyoruz. Çünkü datayı baştan full vermek istediğimiz kadarını full şekilde paylaşmış oluyoruz. Son kullanıcı tarafındaki client istediği şekilde bu data üzerinde işlem yapabilir, sorgulama yapabilir, sıralama yapabilir, istediğini yapabilir.
Böylelikle geliştirme hızını çok arttırmış oluyoruz. Tabii Microsoft'un bize sağladığı araçlar sayesinde de sunucu tarafındaki geliştirme hızı da çok daha sunucu tarafındaki geliştirme hızı da yüksek oluyor. Ama bizim bu projedeki asıl amacımız daha da hızlı bu işi yapabilmek. Ve veri sınırlamaları ile verinin tamamını değil belli bir oranını dışarıya açabiliyoruz. Avantaj olarak baktığımızda avantajları böyleydi. Şimdi destekleyen firmalara baktığımızda birçok destekleyicisi var OData'nın. Microsoft, SAP ve IBM başta olmak üzere gerçekten sağlam destekçiler var ve bayağı bir kullanılıyor. OData ile alakalı bütün detaylara, işte protokolün spesifikasyonlarına, neyi nasıl kullanabileceğiniz gibi detaylara odata.org üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim bu serideki amacımın ne olduğuna. Şimdi OData Server geliştirmek istiyordum ben kendi başıma. Çünkü server olarak kullanabileceğimiz open source bir şey yok. Yani ve Microsoft'un WebApi özellikleri var ama bunun için sizin bir geliştirme yapmanız gerekiyor son kullanıcı olarak. Yani OData Server'ı kullanacak bir kişi olarak bir geliştirme yapmanız gerekiyordu. Buradaki amacım bu geliştirmeyi ortadan kaldırarak sadece konfigürasyon ile OData'yı herhangi bir veri tabanına bağlayıp otomatikman o veri tabanından OData sunucusunun entity'lerini generate etmesi ve bu entity'leri dünyaya açabilmesini planlıyorum. Bu serideki temel amacım bu. İkinci amacım da bu yaptığım işlemleri her adımını paylaşarak bu dünyaya girmek isteyen, yazılımcı olmak isteyen arkadaşlara biraz bilgi paylaşımında bulunmak ve geriye bir iz bırakabilmek. Şimdi bu seride ne yapacağıma baktığımızda bu biraz muallak bir konu. Yani başı belli, projeyi nasıl hazırlayacağımızla başlayacağız. Ve sonrasında da geliştirmeye dalacağız. Geliştirirken öğreneceğiz, öğrenirken geliştireceğiz şeklinde kervan yolda düzülür mantığıyla ilerliyor olacağız. Ama her adımını burada paylaşmak istiyorum. Adım adım paylaşmak istiyorum. Geliştirdiğim sürece bunları paylaşıyor olacağım videolar halinde. Yapmayacağım şeylere baktığımızda ise C#, .NET ve ASP.NET ile alakalı baştan sıfırdan bir eğitim vermeyeceğim. Öyle bir derdim yok. Öyle bir şeye girmeye kalkarsak bu seriyi başlayamadan bitirme şansımız olabilir. Çünkü çok derin derya konular bunlar. İsterseniz bunlarla ilgili farklı kaynaklardan bilgi sahibi olabilirsiniz. Burada amacımız bir proje yapmak ve gerçekten projeyi yaparken bir şeyler öğrenmek. Eğer C# bilmiyorsanız öncelikle C Sharp'ı öğrenmenizi tavsiye ederim.
Çalışmada kesinti yapmayacağım. Yani çalışırken yaptığım her şeyi videoya çekmeye çalışacağım. Tabii aksaklıklar olabilir. Onlar olduğunda yapacak bir şey yok. Olduğunca, olabildiğince kesinti yapmadan ham haliyle videoları paylaşmaya çalışacağım. Tabii aralarda dil sürçmesi ve benzeri noktaları düzeltmek için buralarda kesinti yapacağım. Ama süreç olarak baktığınızda baştan sona kadar bütün süreci devam ettiriyor olacağız. Ve genel bir içeriğimiz yok. Yani bir içeriğe bağlı kalmayacağım. Her video esasında bir sonraki videoyu hazırlıyor olacak şeklinde düşünebiliriz. Ve projeyi adım adım beraber yapıyor olacağız. Her adımda ne yaptığımı sizlere detaylı anlatıyor olacağım. Proje adresi olarak böyle bir adres belirledim. Şu anda bu videoyu izlediğiniz noktada burada, daha doğrusu benim videoyu çektiğim anda proje içerisinde hiçbir şey yok. Her adımda video olarak çektiğim videoları orada bir tag olarak işaretleyeceğim ve hangi tagle ilintili olarak çalıştığımızda videoların sonrasında sizlerle paylaşıyor olacağım. Yani videonun sonuna bakarak o videoda yapılan bütün kodların son halini o tag'den bulabileceksiniz. Şimdilik size teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bundan sonra projeye adım adım giriyor olacağız. Öncelikle projemizi ve bilgisayarımıza indirip bilgisayarımızda ayağa kaldıracağız. <clears throat> Proje dizinimizi hazırlayacağız. Sonra da o proje dizinini Visual Studio ile açıp Visual Studio üzerinden projemizi geliştirmeye başlayacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.